Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Hastalar nasıl abdest almalıdır? Bu durum her hastanın ihtiyacına göre değişen bir durumdur. Yani kimi hastalar vardır, ayakta gezebilirler. Kimi hastalar vardır, ayakları üzerine basamazlar. Kimi hastalar vardır, hiç hareket edemezler. Bu kişinin hastalığına göre değişen bir durumdur. Rabbimiz kulları için zorluk istemiyor. Onlar için kolaylık var. Hastalar da gücünün yettiğinden sorumludur. Yani ne kadarını yapabiliyorsa ancak onu yapmakla mükelleftir. Kimi zaman kendisi abdest alabiliyorsa alır. Alamıyorsa kimi zaman da başka yanında bulunan yakınlarından yardım talebinde bulunur. Yani gücü neye yetiyorsa abdestini alır. Örneğin bir leğen getirilerek yattığı yerde abdest aldırılabilir. Ya da koltuğuna girilip banyoya gitmesine yardımcı olunarak abdest alınması sağlanabilir. Ya da eli yüzü yıkanır, ayağı hasta bakıcısı yakınları tarafından yıkanabilir. Yani her hususta kişi kendi durumuna bakacak ve neye gücü yetiyorsa bunu yapmaya çalışacak. Gücünün yetmediğinden sorumlu tutulmaz. Bunu zaten ayet ve hadislerde açıkça bu durum ifade edilmektedir. Biz ancak gücümüzün yettiğinden sorumluyuz. Dolayısıyla hastaların kendi durumlarına göre abdest alma şekilleri mutlaka değişik olacaktır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.